Rüyada teke görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Teke görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada teke görmek. Teke, dağ keçisinin erkeği, dini sağlam ve itibar sahibi kimseye delalet eder. Rüyada keçinin erkeğini görmek, görünüşte heybetli, ihtiyar ve ahmak bir kimseye işarettir. Bazen de dini sağlam ve şanı yüce bir kimseye. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.